Kanal yedide de mi çıktı? Ha doğru, Kanal yedide de var. O kadar galiba. Dur hadi onu da izleyelim de ben de izlemiş olayım. Yayında izleriz diyordum ama çok zaman geçtiği için.
Who is this?
Milyonlarca kullanıcı günlerce uğraştı. Ortaya göz kamaştırıcı bir eser çıktı. Türkiye'nin gündemi ise
Mesela çok enteresan bu tarz haberlerde <clears throat> bazı önemli noktaları vurgulamak çok önemli. Mesela bu haberde şey var, izledim ben bunu. Ee, dur orası gelsin söyleyeceğim.
bayrak savunmasıydı.
Savun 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 savun. Ben bunu ilk izlediğim zaman şey dedim. Ya benim görüntüm falan önemi yok. Benim görüntümü boş verin. İlk aklıma gelen şey oldu. A yayıncısı, B yayıncısı, A YouTuber'ı, ananız, babanız, chat'teki herkes, benim anam, babam, yani öyle ya da böyle eğlence maksadıyla buradaydık ya. Şu haberin içerisinde şu pikselde chat'teki Umut var, anladın mı? Bak chat'teki işte Valukarf var. Ya aslında bu haberi izlerken siz şey hissettiniz yani. Ulan ben de haberdeyim. O açıdan çok mutlu oldum ben. Yani siz bu haberi izlerken ya da ananızla, babanızla, anneannenizle, babaannenizle kimler varsa yanınızda o an gördüğünüzde aa biz çıktık dediniz ya. O beni çok mutlu etti. Hep beraber yaptığımız bir şeyin çıkması çok güzeldi yani. Hilale ve Yıldız'a. Haydi.
The shape boy.
Piksel Piksel Mücadele bir sosyal medya platformunun projesi aslında. Her beş dakikada bir on altı renkten birini sadece tek bir pikselde kullanabildiğiniz görsel, Türk gençlerinin de yoğun ilgisinin hedefiydi.
Şu emeğe dokunmasınlar ya.
Oh, who's yellow? Who is this?
Sarıla sarıla sarıla.
bir Nisan'dan bu yana dijital tuvali boyamak için bilgisayar
Bak şu emeğe dokunmasınlar mesela.
başındaki milyonlarca genç en büyük savaşı son gece verdi.
Şurayı bir kırmızıya boyayabilir miyiz arkadaşlar? Burada bir şeyler dönüyor ama. Polonya bak. Bak mesela bu da önemli bir detay bir habercilikte. Tam tersi de yapabilirdi mesela, anladın mı? Siz bu <laughs> haberde şeyi incelediniz mi? Bu haberi vermişler ama normalde arkadaşlar her yerde pipi mipi vardı. Her yere bir şeyler <laughs> çizilmişti. Onlar gözükmüyor değil mi? Baktınız mı onlara? Sansürlemişler. İyi, onun için bir ekip çalışmıştır çünkü. <laughs> Üçüncüyü yapma.
Sabaha kadar organize bir nöbet tutan yüz binlerce Türk emeklerine müdahale edenlere de mesaj vermeyi ihmal etmedi.
Bu arada almışlar mesajı kendileri
Ya çok güzel bak. Bu olayı göstermeleri çok güzel.
arkadaşlar, haberiniz olsun.
Sesiniz korku sansın lan. Onların bayraklarına saldırmayacağız. Bayrağa saygımız var. Bu da çok önemli bir detaydı.
Bize
Yani amaçladığımız şeyin Türk bayrağını savunmak veya bunun bir savaş olmadığını gösteren detaylar. Ve izleyince mutlu oldum. Oh dedim ya, hani en azından farklı bir Prime dönüştürülmemiş, farklı bir şey anlatılmaya çalışmıyor. Bu çok önemliydi benim için.
Yakışmaz.
Savunulan sadece Türk bayrağı değildi.
Güzel, koruduk şu an. Şimdi herkese link atın.
Tuvalin son halinde Atatürk, Ayasofya, Anıtkabir, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı, Bayraktar T B iki, Barış Manço ve Osman Hamdi Bey'in Kaplumbağa Terbiyecisi eseri gibi çok sayıda simge yer aldı.
Hadi aslanlarım. Vatan kurtarılmadı belki ama dört milyon insan çok güzel bir şekilde temsil edildi. Bizi hiç yoktan Türk bayrağı, Türk eserleri insanları gösterdi. Kötü yorum yapan sizlerin yaptığı tek şey kıçınızı kırıp aman vatan kurulu yazmak. Ya evet ya bu, bu tamamen haince bir yorumdur ya. Yani vatan kurtarmıyoruz abi orada. Ne vatan kurtarması? Bunu çok sömürdü bir, bir kesim ya. Üzüldüm yani harbi adlarına. Ya bu bir etkinlikti, bu bir eğlenceydi ya. Güzel birlikte hareket edebilmeydi. Sanatları, oradaki artları korumaktı. Yani böyle herif izliyor. Aa, tip, benim o bağırışımı görüyor mesela, tamam mı? Haydi falan diyorum. Aa, tipe bak amına kodum, vatan kurtarıyor sanki diyor. Ya ne alakası var? Ebe gerizekalı yani hani. Sen art niyetli bir bebesin yani. Başka hiçbir açıklaması yok bunun. Bunu bak sağda solda çok gördüm yorumlarda. Hani sanki biz vatan kurtarıyoruz demişiz gibi. Garip yani. Niye böyle ya güzel bir şeyi niye bozmaya çalışıyorsunuz ya? Burada beni belki sevmeyen bir sürü insan geldi, dahil oldu, eğlendik. Onu yaptık abi. Ne vatanından bahsediyorsun? Oğlum şehitlerimizden falan bahsedenler olmuş ya. Oh! Bu bir etkinlik, bu bir eğlence etkinliği. Günümüz sosyal medyasında günümüz internetin gücünü aktaran, bütün dünyanın dahil olduğu bir eğlence stili bu. Ya takmıyorum ama bu kadarı olmaz, anladın mı? Bu kadarı olmaz yani. Tek, ya şeyi bile yapamadım yani. Böyle gördüm birkaç yerde. Böyle video falan da çekmişler. <laughs> Ya dedim yazık kafanıza yani. Bu kadar primin, bu kadar e, tikin şeyi olmayın ya. Kurbanı olmayın yani. Elraenn demiş savunalım, saldırmayalım, güzel şeyler yapalım ve sonu güzel atalım diye haklıydı. Eyvah, estağfurullah hepimizin şey. Bak normal Twitch halimi hiç takip etmem ama iki üç gündür YouTube'da görüyorum. Haberleri bir çıkmış, gurur verici bir şey. Bunu yapan yabancı adım ve kitlesi Türklerden cevabını aldı, güzel. Mesela bak bu da çok farklı. X Q C'ye de vatan düşman işte bayrağa karşı bilmem ne falan modunda aşırı küfür edenler de oldu. Neyse onlar ama böyle patlamadan ayıklandı işte. O etkinlik sonrası gidip kalp atmak bile belki de sövecek adamı bir tık yumuşattı. Farklı bir bakış açısına getirdi gibi gibi durumlar var. Porçay sağ olsun bu yıl